Merhaba arkadaşlar, tekrardan geldik. Ee, aslında eve kadar gitmemize gerek yokmuş. Bu kadar bucket aldık boş boşuna. Ee, bir blok kırdık ve buradan su çıktı. Ee, biz de bunları böyle getire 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 yaptık. Birazcık da sulardan yardımcı, yardımcı olduk ama e, amacımız olan obsidian'e ulaştık. Oğlum Furkan sen topla.
Ömer iki saat, sen iki saattir başlattım başlatacağım derken ben on iki tane topladım bile.
Heh. Topladın mı? Dur o zaman şu suyu kapatayım da daha hızlı toplayalım. Hiç rahat olmuyor. Oğlum o zaman sen şey yap, bunları topla. Ben de şu sağa solu kazayım, belki bir şey çıkar. Kaçıncı bölmedeyiz ki biz?
Ben de onu söyleyecektim.
Tamam dur.
Onu soracaktım.
F on altıncı altıncı yerdeyiz. Dur şuralardan bir gireyim bakalım, belki bir şey bulurum. Aha bir yer buldum bile. Ama burası bizim eski yermiş. Buradan girmeyeyim. Şuradan girelim. Kaç tane oldu sen söyle.
Sadece şey yap ya, öyle yapma, bana bak, gel bana. Gel buraya. Mesela buraya bak, böyle yap sadece. Yeter yani. Altı kasmana gerek yok.
Tamam.
Altı yine kazdım. <laughs>
Şuraya bakayım. Yok burada.
User joined your channel.
Kim girdi?
Odamıza kim girdi lan?
Bilmiyorum. O zaman şuraya bakalım. Burada da yok. Abi burada hiçbir yerde diamond yok. Aa, diamond buldum. Diamond buldum.
Abi Miki kapasana stick.
Diamond. Oğlum stick mi iki kapa.
Videoda mısınız?
Evet.
Merhaba herkese.
Ya diamond buldum. Diamond. Senin gösterdiğin taktik işe yarıyor. Uhu.
Oha, o kadar X P nereden çıktı?
User disconnected from your channel.
Benden çıktı lan. altı tane diamond vardı böyle. iki tane iki taneli.
X P'leri sonradan mı aldın? Nasıl bir X P alıştı o öyle?
Ya arka arkayaydı zaten. Diamond pick'im var ya. Tır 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 diye geldi. Oley.
Aa, on sekiz tane yetmez mi oğlum?
Yeter yeter çok bile. Yürü, gerek yok, eve gidelim.
Şunu da alayım bari, on dokuz olsun.
Gel, ben yukarıya çıktım, gel. Oğlum eve nereden gidiyorduk şimdi, ben bir daha unuttum. Zaten o evi bulasıya kadar bir yarım saattir. Gel buradan mı buradan mı? Pislik yapma.
Bir daha yapayım mı?
Hayır yapma. Oğlum yapma, yürü işte. Düz, adam akıllı yürü ya.
Sen izi bul diye arkamdan bir şeyler atacağım.
Cookie mi? Cookie mi aldın? Cookie'yi nasıl yaptın?
Yaptım. E, tarla falan yaptık ya.
Ha doğru, tamam.
İzimi bul diye atıyorum yere.
Oğlum Hansel'le Gretel gibi oldu. Yapma bak, kuşlar yiyecek şimdi.
<laughs> Kuşlar yiyecek. Yanlış yön.
Buradan da oğlum.
Buradan da oğlum, neyin kafasındasın?
Ha doğru, buradan da.
Burada bir tane delik olacaktı.
Hayır hayır, yukarıya çıktı. Ha, tam buradan. Ve ha, delik orada mı?
Burada delik.
Fiyu, aşağıdayız.
Sen de valla hafızan balık hafızası.
Hafızam.
Söyleyemedim ama anlayan anladı.
Hadi yürü. Eve gidelim. Bu fasulye yedi buçuk lira. Bu fasulye.
Ben bir fasulye yedi buçuk lira vermem oğlum.
Vereceksin oğlum. Aç mı kalalım?
Garip garip sesler duyuyorum.
Oğlum o sıran Enderman'lar var zaten hep buralarda ya. Gel, ben gittim, evdeyim. T P'lenebilirsin istersen.
Tamam, T P'leyebilirsin.
Dur bir dakika. Şuraları düzelteceğim, hiç hoşuma gitmiyor.
İz-, izin veriyorum. T P'leyebilirsin. T P'leyebilirsin.
Gel. Bağırma bana. T P Furkan Ömer.
Bağırmadım ki.
Dur, ters yazdım. Tamam, doğru yazdım. Hoş geldin. İki tane, sekiz tane diamond'ımız var.
Hoş bulmuşum.
Hadi gel, portalı açacağımız odayı yapalım.
Yaptım ben.
Yaptın mı? Yo, yapmadın.
Aa, bura işte.
Tamam, burasını yapalım işte. Birazcık ilerledikten ilerledikten tam işte buradan döneceğim.
O kadar gitmene gerek yok.
Bu kadar birazcık ilerledikten sonra birazcık daha diamond buluruz. Şey yaparız. Ee, piramit var ya, güç veren piramit. Ondan yaparız.
Aha. Benim tanıtım videosunda anlatamadığım şey.
Evet, mal. Yeter yeter, çok olmasın.
Mal.
Pickaxe'imiz var zaten, yanlış yaparsak kırarız. Tamam.
Ben yanlış yapmak. Aa, yanlış oldu. Ya bu öyle de kalabilir aslında, ben fazla fazla bir şey olmasın diye yapıyorum.
Öyle de kalabilir ya. Olsun olsun, ne olacak oğlum? Bunu daha nereye harcayacağız? Bir şey olursa gelir kırarız köşelerinden. Kırılmıyor ya. Aa, çakmak yapayım ben de. Sen onu yap. Evet, bir tane flintimiz vardı. Onu onun için ayırmıştım. Ee, ay <laughs> Diamond'dan yapıyordum ya flinti. Hep ters koyarım zaten. Kanka e, bizim ana chest var ya bir tane, ona da koyayım. Şu şeyleri. Cookie'leri falan.
Kaç tane elmasımız kaldı?
sekiz tane var şu anda.
Al şunları şey yap. Enchant.
üç tane e, tamam.
Yapsana.
Tamam, yapmaya gidiyorum.
Ha. Bu kitaplığını hemen bura, bu, buraya bir şimdilik şöyle bir yere koyarız. Kalsın şimdilik. Ne de olsa çok kırılıyor kırılıyor.
O kırılıyor mu la? Kitap lazım bana. Kitaptan bol ne var?
Kitap mı lazım? Hiç elimizde kalmadı biliyor musun kitap? Hiç kalmadı.
Nasıl olur? Nasıl olur?
Şu arkandaki gördüğün kitaplık değil zaten.
Tabii lan. O ne ki öyle? Allah Allah. Nasıl bir şey o?
Koşuya koy.
Koşe.
Şimdi
dokuz geldi. Verimlilik iki geldi bana.
dokuz geldi.
Yaşasın.
Uh! Unbreaking geldi. Kırılmazlık geldi ve efekt, e, efektif geldi. Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Verimlilik ne işe yarıyordu?
Bak oha deli gibi kasıyorum ve unbreaking geldi. Yani bak buna tek gibi atıyorum. Hayvan gibi geldi ve kırılmazlık.
Al al al, bana bak, bana bak.
Bak bana.
Aynı işte. iki mi geldi?
iki iki. Bir de kırılmazlık geldi.
Ha, bende de iki. Tamam, sana kırmızı ondan fazla gelmişti.
Kırılmazlık bir. Kırmızı kırmızı.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi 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 gidelim.
Dur bekle, ok yapalım oğlum.
Karakola merkeze.
Ok yapalım, ok. Ok yapmadan nereye gidiyorsun?
Al, tüyümüz var mı?
Ha?
Tüy mü? Tüy var sanki.
Tüyümüz... Ne gerek var oğlum tüye? İp var, ip var. Ok var, ok var bizde. Kaç tane? Bir tane sekiz tane var.
Hmm.
sekiz tane var. <laughs> Ok tane yani. dört dört böleriz. İ, tüy var mı tüy? Kuş tüyü.
Bir tane olacaktı.
İyi ver, ondan da yapayım. Okuma da basarım ben şimdi. Oğlum bir infinity gelirse var ya, son şeylik, son, e, sınırsızlık.
İki tane varmış.
İyi ver, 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 işime yarar.
Üzgünüm. Gıdı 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 gıdı.
<laughs>
Ne kadar malız.
Evet birazcık öyleyiz. Açıl.
Aç kapıyı, gideceğim.
<laughs> Açamadım. Şeyi tutturamadık bildiğin. Bir dakika.
Yanına torç almaya gerek yok, biliyorsun Nether'a gidiyoruz.
Şey alacağım, flint alacağım.
Bak elimde ne var?
Götüne sok.
Emin misin? Sokarsam biraz çıkaramam.
Kaç tane var sende?
Bir, iki.
İyi ver iki tanesini bana. Bir tanesini bana ver.
Bir.
Bir tanesini ver. Al bunlar da senin. Tabi onları elinle atamayacağına göre al. <laughs> Okuma da basıyorum.
E benimkine de bir şey basaydım bir level.
E sen bas. Benim level'ım power bir geldi.
Yok ki level'ım. Bir tane de hakkın daha yok mu?
Bir level geldi oğlum, bir level geldi. Bir level'ım kaldı.
E tamam, bir level'lık bas.
Bir level'lık ne basayım?
P O bir falan gelir belki, hadi bas.
Ha, bastım. Power bir geldi lan. Oha. Bala bak al.
Mal zaten buna P O birden başka bir şey gelmiyor ki.
Yok ben kaç level'lık bastım power bir. Yemek almadın mı sen?
on tane kurabiye aldım.
Kurabiye alma oğlum. Kurabiye çok doyuruyor mu?
Bir, bir, bir açlık.
İşte dur. Şey al. Et al. Tamam.
Biftek aldım. Domuz eti al- yemem ben.
Oğlum bekle. Yani Müslümanlık yapma bana. Zorunda kaldım mı nasıl yersin var ya.
Ben kendime kask yapıyorum çünkü orası pek tekin bir yer değil.
Nether'da evet. Tipi şimdi şövalye tarzında gidebiliriz demir kılıçımızla.
Evet, yakıyorum.
Bu arada önümde elinde değişik önemli şeyler varsa buraya at, ben hepsini buraya attım.
üç. Ben de. Attım yani. Bir etim var, okum var.
Elim yani elimde
Öyle bir şey. Hadi üç, iki, bir.
kazman var, kılıcın var, o kadar.
Çuv. Aynı anda girelim. bir, iki, çıt çıt yaptı.
Çok değişik bir ses geldi lan.
bir, iki, üç. Kafaları salla.
Sanki sen daha önce gideceksin.
Kafaları.
Wow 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 wow.
Özentilik yapma.
Ee, gidecek miyiz bugün?
Bilmiyorum valla.
Ayarlardan Nether'ı kapatmayı unutmuş olabilir misin?
<laughs> Yo. Gittim ben.
Evet, niye bu kadar uzun sürdü? Ve hemen en sevdiğim şeylerden biri karşımızda.
Bilmiyorum. Kır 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 kır.
Oha, şey ne kadar, bana bak, bana bak. Bana bak bir. Bana bak.
Dinliyorum.
Bir gör. Bak.
Bakıyorum. Oha, Creative'deki gibi lan.
Creative'den daha hızlı oğlum.
Dokandığım mı? Hayır lan, Creative'de tek atıyor.
Yalnız F P S birazcık düşük oluyor buraya gelince benim nedense.
Yok, lag oluyor. Benim F P S kırk falan.
Peki sende bir yavaşlık falan oluyor mu?
Kasma evet birazcık oluyor. Olacak abi o kadar.
Bu arada buradan çıkış yok.
Dur ya, yol yaparız kendimize de dikkat et. Oğlum bak dikkatli kaz. Elindeki kazma çok şey. Deli. A, felaket kasıyor ya. Oğlum bu ne? Vuramıyorum ben.
<laughs>
Kastı.
Oyun dondu.
Bende de dondu.
Aynen, demek ki aynı anda donuyor.
Evet.
İnternetten kaynaklanıyor.
Chunk yükleniyor, chunk.
Bir ateş sesi geldi. Şuradan.
Aa, dur burada bir şey var.
Hop. İksir yapmak için şey bulursak ben iksir yapalım.
U. U. U.
Bu lavlar buraya şimdi döküldü. Üstümüze geliyorlar.
Kapa kapa.
Kaç!
Asiktir.
Yanlış, çok yanlış bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Aşağı iniyorsun değil mi?
Altımı kazıyorum. Aşağı inmek için.
Oğlum burada burada yapma işte. Burada lav da çıkmıyor.
Ben en aşağıdayım şu anda. Buradan nereye gideceğim ben ya?
Zeminde misin?
Evet. En aşağıdayım derken şeyin en aşağıdayım yani. O böyle aşağı inen bir şey vardı. Yeni bir yer buldum. Sen de gel.
T P olayım.
Aşağı in.
T P olacağım da çok kasıyor ya.
Aynen, birazcık kasma var.
Deli kasıyor ha. Geldim.
İki yol var. Buradan gidebiliriz, buradan gidebiliriz.
Aa, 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 aa.
Ben Abi ben dışarıya çıkmak istiyorum ya.
Ben de oğlum çıkamadım, madenlerindeyiz şu anda. Oğlum evi kaybedeceğiz.
Hasittir. Şey, koordinatlarını alsaydık bari.
Unuttum ki.
Yanımda o zaman hemen geri dönelim. Sen geri dön o zaman.
Nasıl döneceğim oğlum?
Gel buradan.
Nereden girdin sen?
Buradan yukarılara git.
Tamam dur, koordinatına bakarım.
Tamam, ben de ilerliyorum. O lav.
Oğlum ben bunu düz tutamıyorum. Bir kodumu kırıyor baya. Ha sen buradan geldin, tamam. Dışarıyı bulursam.
Dışarısını buldum.
Ha tamam. Onu diyecektim. Space bar'a abanıyorum şu anda. Ha. Buradan mı gideceğiz? Acaba? Ha burası bizim lavlı yer. Domuz piklemesi duydum.
Benden geliyordur belki.
Yok. Dışarıdan geliyor gibi de bilmiyorum.
Çünkü yanımda şu an domuz pampa var bir tane. Hiç arkadaş
Vurma sakın, dağıtırlar seni. Heh buldum tamam. Bir dakika şimdi. Bu koordinatları bir yere yazmak lazım Furkan. Kalem kağıt çıkar.
yok yanımda hiç. Ama masaüstünden metin belgesi açabilirim.
Aç. Ben müsait değilim şimdi, videoda gözükmesin. Tamam mı?
Söylemedin ki.
Yazayım. <laughs> Ya açtım mı yani?
Evet.
Ee, X on sekiz virgül, e, iki yüz bir dakika yirmi beş altmış yedi dört. Bunların hepsini yaz. Yazdın mı?
Abi niye o konserin ya sayman falan yok mu?
He?
Böyle söylüyorsun. Sayman yok mu böyle söylüyorsun?
Olsun.
yirmi beş bin altı yüz yetmiş dört.
Evet işte ondan.
Y.
Ee, Y yedi bin yetmiş bin Z D e, üç virgül seksen yedi bin beş yüz seksen iki.